Selamünaleyküm sevgili izleyicilerim. Nazlım Mutfağa hoş geldiniz. Evime hoş geldiniz. Hepinize sevgiler, selamlar gönderiyorum. İnşallah hepiniz iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz. Rabbim herkese hayırlı, sağlıklı, huzur dolu günler nasip etsin inşallah. Arkadaşlar bugün gördüğünüz gibi önce bir malzemelerimi göstereceğim sizlere. Şöyle bir hamurumu hazırladım burada. Dinlendirdim. Aşırı videoyu uzatmamak için bakın hamurum çok güzel bir şekilde dinlendi, mayalandı. Şimdi ne yapacağız bugün? Fırın tepsisinde arkadaşlar şöyle pide şeklinde kapalı çörekler yapacağız. Patatesimiz var haşlanmış. Hamurumu şuraya kenara alacağım ve tabii ki malzemeleri hazırladım ama yoğurmadım. Sizin yanınızda size göstermek için özellikle. Hem kıymalı yapacağım arkadaşlar, hem haşlanmış patates koyacağım. Tabii ki yine her zaman söylediğim gibi tercih arzuya göre neyi seviyorsanız içerisine onu koyabilir, onunla yapabilirsiniz. Arkadaşlar şurada kapya biberle yeşil biberlerimi robotumdan çektim. Gördüğünüz gibi bu şekilde. İki tane normal iri boy soğan çektim robotumdan. İki diş de bunun içerisinde sarımsak soydum attım arkadaşlar. Şurada da dondurucumdan kıymamı çıkarttım. Şöyle 300 gram kadar falan da kıymamız var arkadaşlar. Bunların hepsini bir yoğuracağım güzelce ve daha hiçbir baharat falan eklemedim. Çünkü sizlerle birlikte yapmak için. Sevgili izleyicilerim, şimdi yine baharatlar isteğe göre şöyle bir tatlı kaşığı kadar acılı çok güzel oluyor arkadaşlar bu pideler. Şimdi pul biberimizi ekleyeceğim arkadaşlar. Tuz ekleyeceğiz tabii ki, tuzsuz olmaz. Eğer biberiniz tuzluysa, pul biberiniz falan, o zaman tuzu da tabii ki kendiniz ayarlayacaksınız. Değerli arkadaşlarım. Kıymalının içerisine ne baharatlar koyuyoruz? Kimyon koyacağım. Başka da hiçbir şey yok. Karabiber, pul biber, kimyon. En güzel yakışan bunlar sevgili arkadaşlarım. Kullandığım malzemeleri de kenara çekeyim ki de elimin altında kalabalık etmesin. Şimdi buna biraz da sıvı yağ ekleyeceğim ve ondan sonra da bir güzel yoğuracağım inşallah.
Şöyle arkadaşlar 3 yemek kaşığı kadar da sıvı yağ ekledim. Ve bunu elimle güzel bir kıymamı, soğanımı, biberimi hepsini karıştıracağım. Arkadaşlar maydanoz da çok güzel yakışıyor bunun içerisine. Ama benim evde maydanoz yok. Bugün ben de bunları yapmaya başladım. Dolabıma baktım ve baktım yokmuş maydanoz. Artık bugün de maydanozsuz yapacağız. Ne yapalım, bazen de olmayabilir. Eğer sizin evinizde varsa maydanoz da ekleyebilirsiniz. Tabii ki seviyorsanız. Özellikle bu çöreğimizin arkadaşlar soğanının biraz bol olması lazım. Soğanlı daha güzel oluyor. Daha çok lezzet veriyor. Az soğanlı da yaptım ben ama fazla soğanlı daha güzel oluyor. Onu daha çok beğendik yani. Tadını, tuzunu ayarlayacağız. Salça kullanmıyoruz arkadaşlar. Tabii kullanmak isterseniz de yine tercihe göre koyabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar bu kıyma malzememiz hazır gördüğünüz gibi. Bunu kenara alacağım ve patatesimi göstereceğim sizlere. Sevgili izleyicilerim, burada 4 boy şöyle küçük normal boy patateslerimi haşladım, ezdim içerisine. Güzelce pul biber, karabiber kullanıyoruz buna. Başka hiçbir şey kullanmıyoruz. Kaşar peyniri ekleyeceğim. Tabii ki de tuz. Tuzsuz olmaz patatesimiz. İsteğe göre şöyle tuzumuzu da ekleyeceğiz arkadaşlar. Bunun içerisine sevgili izleyicilerim kaşar peyniri kullanacağım. Rendeledim kaşarlarımı. Şimdi bir su bardağı kadar da şöyle göz kararı parçalamış, rendelenmiş olan kaşar peynirimi ekleyeceğim patatesimin içine ve bunları da bir güzel karıştıracağım. Denenmiş yine bir lezzet garantili arkadaşlar. Bütün yiyenlerin beğendiği bir tarif olacak inşallah. Patatesimizin içine başka hiçbir şey kullanmıyoruz. Kavurmuyoruz. Böyle çiğden yapıyoruz arkadaşlar.
İçerisine koyduğumuz kaşarların vereceği lezzetinin muhteşem bir pamuk gibi çörekler olacak inşallah. Yani hiç yemeden bıkılmayan bir hamur işi arkadaşlar. Şimdi ellerimi yıkayacağım ve hamurumu hazırlamaya başlayacağım. Evet arkadaşlar, şimdi şuraya tezgahımızın üzerine biraz yağ dökeceğiz ve hamurumuzdan böyle portakal büyüklüğünde alacağız arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi. Bir tepsi arkadaşlar 4 tane tepsimize de fırın kağıdımı koydum. Kenara aldım şurada yanımda. Hamurumuz o kadar güzel olmuş ki zaten tam kıvamında. Bu biraz küçük geldi. Onun için biraz daha ekleme yapacağım arkadaşlar. Şöyle altından toplayacağım ve gördüğünüz gibi şu şekilde portakal şeklini hepsinin boyutunu da aynı yaparsak daha güzel olur tabii. Şimdi kalabalık olan şeyleri bir elimin altından kaldırayım. Sevgili izleyicilerim, sizlere şimdi bu şekilde açacağız. Gördüğünüz gibi hiç okla falan kullanmıyoruz.
Bir tane büyük şekilde tek de yapabiliriz arkadaşlar bunu. İsterseniz eğer tek bir büyük şekilde de yapabilirsiniz yani. Tepsinize büyük böyle kapalı pide şeklinde de yapabilirsiniz. Ben böyle tepsime şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi bütün ayrıntılarıyla sizin yanınızda yapıyorum ki de sizlere göstermek için şöyle bir hafiften de dağıtacağım arkadaşlar. Hamurumuz, patatesimiz içinde bol malzemeli. Tekrardan şöyle kaşar rendesinden ilave ediyoruz. Bol malzemeli ve boş hamur yememek için. Şimdi sevgili izleyicilerim, bunu böyle kenarlarından toplaya toplaya kapatacağız. Şöyle içi dolu, kapalı, yani lezzet bombası bir çörek olacak inşallah. Şöyle hepsini tutacağız arkadaşlar. Buraya sıkacağız. Arkadaşlar şöyle kalın tutup da püf noktası, onu da söyleyeyim sizlere. Hani böyle kalın ta kenarlarından tutup da buraya kalın çok toparlamayın. Eğer burada çok kalın toplanırsa o zaman böreğimiz piştiği zaman, şimdi bunu bakın altına ters çevireceğiz ve o ayrıntıları da sizlere açıklamak istiyorum. Böreğimiz piştiği zaman arkadaşlar sonunda kestiğimiz zaman o topladığımız yerler kalın oluyor, böyle hamur olmuş oluyor. Üstünü hiç böyle bir kenara, yani bir yere toplamadan böyle ince ince hafif hafif kapatmaya çalışalım. Şimdi sevgili izleyicilerim, bakın çöreğimize. Bunun işi bitti. Yani işi bitti derken bunu buraya kenara alacağım ve dinlenmeye bırakacağım. Altına şöyle biraz yağ süreceğim. Şuraya kenara koyacağım bunu. Burada bu öbürlerini yapana kadar dinlenecek. Sonra tepsimizin üzerinde bastırıp biraz daha şöyle açacağız. Orada şimdi biraz daha yumuşasın, kendini bıraksın iyice. Ondan sonra da basacağız üzerine hafif hafif. Hızlı basıp da tabii ki patlatmayacağız çöreklerimizi. Bu ayrıntılara da dikkat etmemiz lazım.
Şimdi tekrardan şuradan şöyle bir portakal kadar alıyorum. Gördüğünüz gibi hamurumuzun ortasına koyuyorum. Hafif de şöyle yayıyorum arkadaşlar. Böyle top gibi koymuyorum. Çünkü hamurun bazı yerine geliyor, bazı yerine gelmiyor. Yediğimiz zaman kenarlarında boş hamur yemeyelim. Her tarafına dağılması için şöyle ben her zaman yaptığım zaman bu şekilde arkadaşlar her tarafına dağıtıyorum yani. Şimdi üzerine de tekrardan kaşarımdan ekliyorum. İçerisinde de var zaten patatesimizin. Bakın sevgili izleyicilerim. Şöyle topladığımız zaman şurada birleştirdiğimiz bölümü böyle çeke çeke, hani her bir tarafa toplamayalım, yığmayalım yani. Bakın böyle şuralardan alacağız. Bütün kenarlardan getirip çekerekten böyle hamurumuz yumuşak olduğu için zaten kolaylıkla şekile giriyor. Şöyle hepsini bir yerde toplayacağız. Bakın. Şimdi en sonda size göstereceğim zaten ayrıntısını. Sevgili izleyicilerim, bu şekilde topladığımız, yapıştırdığımız zaman altında bir çizgi oluyor. Hamur kalın olarak altına topaçlanmıyor yani. Yaptığımız poğaçalardan tecrübe ettiğim için, denediğim için şimdiye kadar bunu da özellikle sizlere söylemek istedim sevgili izleyicilerim. Bakın. Şimdi bunu da böyle çevireceğiz. Hafif hafif elimizle bastırıp güzelce yuvarlak şeklini vereceğiz. Ama önce tabii ki sırasıyla bunu da buraya kenara alacağım arkadaşlar. Şimdi kıymalıdan göstereceğim sizlere aynı şekilde. Beyaz peynirli de yapabilirsiniz arkadaşlar. Kaşar beyaz peynir karışımı. Kıymalıyı da kaşıkla alacağım. Çünkü elim şimdi batarsa her tarafına, hamurumuzun dışlarına hep hamurumuzun elimizde yani leke yapmasın hamurumuzda. Güzel görünmez o zaman. Bu şekilde bakın arkadaşlar. Kıymamızdan koyuyoruz. Tabii ki kaşar koyacağız buna da yine.
İçinde eriyecek ve kaşarlı da, yani kıymalı kaşarlı süper bir lezzet olacak inşallah. Evet sevgili izleyicilerim. Şöyle yakından görmeniz için ellerimi çekiyorum özellikle. Bunu da böyle bakın. Şöyle aynı şekilde getirip böyle arkadaşlar topluya topluya kapatacağız ve bakın hamur olmaması için ortasının bu şekilde yapıyorum arkadaşlar. Şu yuvarlak peynirli poğaçalarda yaparken bir ilk yaptığımda ben de orada öğrendim. Ondan onu yaparken yani anladım. Altları kestiğim zaman bıçakla ortaları kalın bir hamur şekline gelmiş ve onu da beğenmedim. Onun için bunu da sizlere özellikle göstermek istedim. Yani söylemek istedim. Evet arkadaşlar. Bu da kıymalı olan şöyle hafif bir en kenarlarında bile arkadaşlar bu şekilde kıymalarımız kalıyor yani. Şimdi bunu da kenara alacağım şöyle. Tekrardan açıp hamur zaten bakın balon balon şişiyor. O kadar güzel olmuş. Şöyle portakal kadar arkadaşlar kıymamızı koyuyoruz. Üzerine kaşarımızı koyuyoruz bolca. Sonra da kenarlarından toplamaya başlıyoruz. Arkadaşlar hamuru patlak patlak yani öyle bir güzel olmuş ki de. Yarım saat içeride sıcakta dinlendirdim arkadaşlar. Çünkü evin içi de sıcak olduğu için çok güzel bir hamur olmuş. Ben iç malzemelerini hazırlayana kadar Evet sevgili izleyicilerim, tepsime aldım gördüğünüz gibi. Şimdi şöyle yumuşamış olan hamurumu güzelce çok bastırmadan arkadaşlar, zaten çok ince olmayacak. Şöyle hafif bu taraftaki iki tanesi patatesli, öbürü iki tanesi de kıymalı sevgili izleyicilerim. Şimdi bakın, gördüğünüz gibi muhteşem bir, şuradan ortasından bir delik açacağız arkadaşlar bunların. Şöyle hafiften bir şey açacağız ki de pişerken şişip de içerisi çiğ kalmasın, hava alsın. Şöyle bir ortasından bu şekilde hafif bir açıyorum arkadaşlar. Ve tabii ki bunu şimdi güzelce bir kenara koyacağım ve dinlenecek sevgili izleyicilerim. Üzerine bir bez örteceğim ve arkadaşlar direkt dinlenmeye bırakacağım. Şuradan bir de bezimden alayım. Mutfak havlumdan arkadaşlar şöyle üzerini örtüyoruz ve dinlenmeye bırakıyoruz. Evet sevgili izleyicilerim, patatesli kıymalı çöreklerimi dinlendirdim. Fırınımı açtım arkadaşlar. 250 derecede ısınıyor. İyice kaynar fırına vereceğiz. Şimdi tabii ki üzerlerine şöyle yumurta sarılarımı süreceğim. Her taraflarına bolca yumurta sarımızı sürüyoruz arkadaşlar. Sadece sarısını sürüyoruz. Beyazını hamurumun içine kullandım.
Dediğim gibi sıcak fırına vereceğiz arkadaşlar. Üzerlerine de şöyle hamurun nasıl kabardığını görüyorsunuz arkadaşlar. Şöyle fazla bastırmıyorum ki de patlamaması için. Evet sevgili izleyicilerim. Şimdi dediğim gibi 250 derecede kaynar fırına götürüyorum. 200 dereceye kısacağım içine koyduktan sonra 200 derecede arkadaşlar pişireceğiz çöreklerimizi. Birazdan piştikten sonra tekrardan sizlere döneceğim inşallah. Evet sevgili izleyicilerim, çöreklerim pişti gördüğünüz gibi. Daha çok sıcak arkadaşlar. Yeni çıkarttım. Şöyle bir 5 dakika dinlendirdim. Şunun nasıl bir güzelliğini, kabardığını, arkadaşlar yumuşacık piştiğini sizlere bir göstermek istiyorum şöyle. Yani inanın yok böyle bir lezzet diyebilirim. Muhteşem bir şey. Bakın sevgili izleyicilerim. Bunlar herhalde patatesli olanlar. İçini açınca göreceğiz. Şunların güzelliğini görüyorsunuz arkadaşlar. Pamuk gibi yumuşacık. Şimdi kenara çekeceğim tepsimi ve birlikte keseceğiz. Bunlardan sizlere de göstereceğim inşallah. Elim yandığı için fazla Bismillahirrahmanirrahim. İzleyen kardeşlerimize, hepinize, yiyenlere, yapacaklara, yapanlara, bütün takipçilerime afiyet şifalar olsun. Ellerinize, kollarınıza sağlık. Yedikleriniz şifa olur inşallah. Ya Rabbim hiç kimseye zarar ziyan vermesin. Şöyle böreklerimin yumuşaklığını, güzelliğini sizlere göstereceğim. Evet arkadaşlar, patatesli kaşarlı olanlar, inanın mis gibi kokular yayıldı. İçinde kaşarlarıyla bakın erimiş pamuk. Doğru pamuk gibi arkadaşlar. Yumuşacık. Altları da üstleri de muhteşem bir şekilde pişmiş. İstediğim gibi olmuş. Gönül rahatlığıyla hiç şüphe etmeden deneyebilirsiniz sevgili izleyicilerim. Hiçbir malzemenizin boşa gitmeyeceği, hepinizin de çoluk çocuk severek yiyeceğiniz bir tarif inşallah. Arkadaşlar şu öyle bir pişmiş ki de yani şöyle hem pişmiş hem şişmiş. Bunu da şöyle bir keseceğim. Bu da kıymalı olan arkadaşlar. Kıymalı, kaşarlı. İçinde buharı daha dolu duruyor. Dediğim gibi elim yanmasın diye biraz korkuyorum yani tam tutmuyorum. Sıcacık yanına da ayranımızla, çayımızla yiyeceğiz inşallah bugün arkadaşlar. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Şimdi şöyle kıymalıdan da alacağım. Kaşarlıdan, kıymalıdan. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hiçbir hamurlaşma falan yok. Dediğim şekilde yaparsanız hiçbir hamurlaşma yok. Hiçbir ortasında toplanma yok. Böyle bir kalınlık yok arkadaşlar. Muhteşem lezzet garantili pamuk gibi lezzet bombası bir tarif sevgili izleyicilerim.
Evet sevgili izleyicilerim. Yapanlara, yapacaklara hepinize afiyet şifalar olsun. Hepinize sağlıklı, huzur dolu günler diliyorum. Başka bir güzel videolarda görüşmek üzere inşallah. Rabbim nasip ederse. Sağlıklı kalın, huzurlu kalın, Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.